Evet. Bugün ne yaptık, ne ettik, nasıl geçti bugün?
Hocam bugün e, biraz daha uygulama fazla olduğu için tam olarak böyle her şeyi artık yavaş yavaş oturtmaya başladım. E, bir yandan anakartımızı bağladık. E, voltaj ölçümlerine geçtik. Yavaş yavaş eleyerek neyi elememiz gerekiyor, neyi ölçmemiz gerekiyor onları öğrendik. E, voltajlarımızı ölçeceğimiz yerleri seçerek oradan voltajlarımızı aldık. Herhangi bir sorunlu sıkıntılı yer var mı yok mu onları kontrol ettik. Bazı yerlerde voltaj almamız, yani e, baktığımızda voltaj olması gerekiyor fakat voltaj yok. Direkt bir sorun olmadığını, e, ne için voltaj alamadığımızın üstüne düşüp, örneğin bağlı olan bir eleman gerektiriyorsa voltaj alması için bağlı olan bir eleman gerekiyorsa, bağlı değilse bundan dolayı voltaj alamayabiliyoruz. Hemen arızalı olduğunu düşünüp müdahale etmeyip önce bir mantık yürütüp bakmamız, bulmamız gerekiyormuş. Bunları öğrendik ve bayağı bir ölçümlerimizi yaptık. Buradan şemaya geçip şemadan yol takiplerimizi yaptık. Nereye bağlandı, nereden çıktı. Bugün fazlasıyla verimli geçti. İlk iki günümüz gibi bugün daha daha verimliydi. Son günümüze kadar böyle devam eder inşallah hocam.
İşte bugün üçüncü günün.
Evet.
Üçüncü gününde voltaj ölçümlerini falan gördün işte. Kısa devre aradık. Ama daha kısa devreyi nasıl bulacağız? Kısa devre olan hatta neler yapacağız? Daha onları görmedik. Sadece kısa devreyi nasıl arayıp bulacağımızı öğrenmiş olduk.
Evet hocam.
Nerelerden başlayacağız kısa devreleri aramaya? İlk yoğunlaşacağımız yerler nereler? Cihaz güç kaynağında kısa devre olduğu zaman bize nasıl bir göz kırpıyor? Nerelere dikkat edeceğiz? Bunlar üzerine konuştuk.
Evet hocam.
Yarın da ne yapacağız? Hatları kısa devre yaptıracağız. Güç kaynağındaki tepkilerine bakacağız. Sonra bu kısa devreleri nasıl buluruz? Nasıl ilerleriz? Bunlar hakkında bugün bir küçükten çıtırdan bir kısa devre yaptırdık. Hemen termalde bir gördük.
Evet hocam.
Bugün öyle geçti. Yarın da ne yapıyoruz? Dediğim gibi kısa devre. Kısa devreyi nasıl bulacağız? Sonra Samsung manuelleri okuma. Samsung diyagramlarına göz gezdireceğiz. Xiaomi'ye zaten beraber az çok göz gezdirdik. İki tane cihaz hallettik seninle beraber. Şemadan, diyagramdan ilerleyerek voltaj hatlarını takip ettik. Bu işi yapacak arızalı parçaları, ilk şüphelileri kontrol ettik, ölçtük. Az çok görmüş oldun.
Evet hocam.
Nasıl umduğundan daha
Umduğumdan çok çok daha iyi, çok çok daha verimli oldu hocam. Hani buraya gelirken evet yüksek bir beklentim vardı fakat o beklentimin de çok üstüne çıktık çok şükür. Daha da iyiye gidecek gibi görünüyor inşallah.
İnşallah. Bugün bak oturdun, ben bir saattir hiç ellemiyorum. Sen de sen artık kendini oradan tıklıyorsun. Nereye ölçeceğine karar veriyorsun.
Evet.
Hocam bu voltaj hattı değil. Bu, bu neden gelmedi? Bundan dolayı mı? Şöyle mi? Doğru diyarak artık gitmiş oluyorsun.
Evet hocam.
İşte mevzu bu. Anladın mı?
Kesinlikle hocam.
Eyvallah. Derse devam.
Çok teşekkür ederiz hocam.